Merhaba arkadaşlar. Bu üçüncü satranç taktiğimiz. Bu taktiğimizin adı Beynel taktiği. Beynel ne demek? Önce bir öğrenelim, sonradan örneğimize geçelim. Geç İkinci videomuzda yaptığımız çatal hamlesini hatırlarsanız e, iki taşı tehdit etmeyi denen bir hamleydi. İşte atla bu hamle yapıldığında buna Beynel adı veriliyor. Şimdi örneğime başlıyorum. Beyaz oyuncu atını buraya kaçtı, buraya getirdiğinde hem şahı hem de veziri tehdit etmiş oluyor. Hem siyah oyuncu şahını buradan buraya kaçıyor. Biz de rakibin vezirini alıyoruz. Bir atımızı versek bile böyle en azından biz de bu veziri almış oluyoruz.